Cumhuriyet'in yüzüncü yılında biz mühendis, mimar ve plancılar ülkemizin tüm emekçileri gibi düşük ücretlerle zor koşullarda yaşamaya mahkum ediliyor. Bir asır boyunca meslektaşlarımız ülkemiz ve halkımız için durmaksızın çalıştı. Bu ülkenin harcı karılırken biz oradaydık. Ancak geldiğimiz noktada ne emeğimiz ne mesleğimiz hak ettiği karşılığı alamıyor. Bu yüzden ısrarla soruyoruz. Boşuna mı okuduk? Emeğimizin karşılığı olan ücretleri almak insanca yaşam talebidir. Güvenceli ücret tüm meslektaşlarımızın hakkıdır. Meslektaşlarımızın yaşam koşullarını olumsuz etkileyen, mesleki saygınlığımızı zedeleyen bu sürecin önüne geçmek için bu gidişata dur diyelim. Kamuda ve özel sektörde istihdam artırılsın. Tüm meslektaşlarımızın alacakları ücret yasal güvenceye kavuşturulsun. Siyasi iktidarın keyfi kurallarına göre mesleki itibarımızın ayaklar altına alınması kabul edilemez. Unutmayın, mühendisler, mimarlar ve plancılar umutlarını yitirirse ülkemiz geleceğini yitirir. Mühendisler, mimarlar, plancılar, mesleğimiz ve haklarımız için haydi mücadeleye!